Herkese merhaba arkadaşlar. Ben biraz sevinçli başlayacaktım ama size biraz üzücü bir şey sormak istiyorum. Biz saat 14.00 miydi neydi işte? 14'e daha yeni girdiğimiz saat. Tam o saatlerde ben de Bedirhan şeydi. Bedirhan resim çiziyordu. Ben daha oynadım. Yatakta araba sürüyordum ona. Arabayı park ediyordum. Tam bir anda 3 noktalık bir 3.0 bir depreme yaşandı. Şu an deprem yaşadık. Galiba siz yaşadıysanız yorumlara yazın. Hadi geçmiş olsun Türkiye'm arkadaşlar. Siz de yaşadıysanız geçmiş olsun. Biz yaşadık. Biraz sallandık. Ama yani bizim ev yamulmuş mu bilmiyorum ama yamulmuş da olabilir ama yamulmamış. Ben kafamı ölçtüm. Ölçtüğüm gibi düz durmuş. Yani ev geri gelmiş yani. Geri bir deprem oldu ama. Ev düzmüş. Mesela ben yamuk olduğunu düşünüyorum. Sanki yamuk gibi. Düz. Hepsi de düz yani. Her şey de düz yani. Evet, hepsi de düzmüş. Abi hepsi de düz. Arkadaşlar bugün heyecanlı başlayacaktım ama üzgünüm ve yapacak bir şey yok. Sizlere geçmiş olsun Türkiye. İzmir'dekilere geçmiş olsun. Herkese geçmiş olsun. İnşallah eviniz yıkılmamıştır. Güvenli izliyorsunuzdur. Geçmiş olsun Türkiye'm. Eğer bizim ev yıkılırsa bu artık bir anı olacak. Galiba siz yaşadınız, yaşamadınız galiba. Siz yaşadıysanız yaşamamışsınız bilmiyorum ama artık biz yaşadık. Hadi gel. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.